Birlikte sofradayken ya da salondayken okul hakkında, öğretmen hakkında olumsuz bir cümle kuruyorsanız bir kere çocuğun öğretmenine ve okuluna ve eğitim sistemine bakış açısı otomatikmen değişiyor ve aylar yıllar geçtikten sonra kalıplaşmış bir önyargıya dönüşüyor. İşte bu kadar ödev verilir mi? Ya da çocuk mesela 100 üzerinden 90 alıyor Türkçe'de. Aile o 90 notun mutluluğunu yaşamak yerine, çocuğunu tebrik etmek yerine diyor ki mesela arkadaşın Ali kaç aldı? Ya da Türkçeden 90 aldıysa hemen diyor ki matematikten kaç aldı? Matematik daha önemli ya. Hemen bir sorgulamaya gidiyor ve aileler maalesef öğretmenler hakkında çok olumsuz cümleleri bilinçli olmayarak çocukların yanında kullanıyorlar. Aslında iletişim burada başlıyor ama hangi iletişim? Olumsuz iletişim. Ailelerin yapması gereken çocukları okuldan geldikten sonra bugün öğretmenine ne sordun? Bakın bu çok kritik bir cümledir. Öğretmenine ne sordun? Öğretmeninle nasıl iletişim kurdun? Yoksa çocuğa kaç aldın? Ödevin var mı? Hadi hemen ödevine geç. Bu bir iletişim türü değildir. Biz çocukları ödevler aracılığıyla maalesef odalarına hapsetmeye başladık. Pandemi dönemine kadar odalarına hapsedip odalarında böyle çocuklar bilgisayarın önünden çekiyorduk. Pandemi yaşadık. Pandemi boyunca da çocukları enselerinden tutup ekranların önüne bu sefer oturttuk.
Evet.
Ne olduysa o pandemi döneminden sonra şu anda hala emin olun domine etkisi devam ediyor. Pandemi dönemi yaşayan bütün öğrencinin inanılmaz bir ekran bağımlılığı var. Ve çocuklarımız şu anda sadece öğretmenlerinden değil, açık kaynak bir sürü işte medya üzerinden, videolar üzerinden şu anda ders dinliyorlar. Dersleri oradan daha iyi anlıyoruz diyorlar. Bu cümleyi kurduklarında annelerin, babaların elleri kolları bağlanıyor. Mecburen evde bir eğitim adına ekran çocuklara verilmiş durumda. Ama işin kötü tarafı ve en çok yapılan hata, işte, evin salonunda televizyonu izlerken dev ekranlarda aileler dizileri, çocuk odaya geldiği zaman, salona geldiği zaman sen ne geziyorsun burada, hadi odana git diyor. Ya da annenin babanın elinde telefon var, sosyal medyada cirit atıyorlar. Sonra diyorlar ki çocuğa hadi hemen ödevinin başına. Çocuk orada annenin babanın sınırsız ve ekranın karşısında vakit geçirdiğini, dizi izlediğini gördüğü zaman orada otomatikman kendini sorguluyor. Bir odasına bakıyor ve hiç de istemeyerek odasına gitmek zorunda kalıyor. Ben hep şunu söylerim. Bir evdeki kütüphanenin büyüklüğü, evdeki televizyonun ekranının büyüklüğünden daha küçükse o evde maalesef akademik anlamda bir başarı çıkmaz. Ne zaman ki evdeki kütüphane büyüklüğü, evdeki ekranlardan daha büyükse o evde emin olun işler yolunda gidiyor. Burada annelerin, babaların söylediklerinden çok iletişim bazında söylenen cümlelerden çok aslında yaptıkları eylemler, aynı anda mesela evde bir okuma saati yapılıyor mu, ekranlar karartılıyor mu? Çocuklar bunlardan anlarlar. Bunları görürlerse kendileri daha keyifli ders masalarının başına geçerler.